Defol git bu evden. Defol. Bitti. Her şey bitti. Sana ait ne varsa al ve defol git.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun kadın ya?
Anladın mı artık? Anladın mı?
Şevkat aç kapıyı kardeşim. Şevkat!
Yok yok yok. Şevkatgil'in evi arka blokta git. Orada yok burada Şevkat. Ama kaç tamam oğlum yok bir şey sen yatmaya bak. Onlar biraz çalar çalar gider bu oğlan psikopat zaten biliyorsun. Bak gördün çaldı çaldı gitti. Ha ne oldu? Benim uykumu kaçırdığıyla kaldı yani olan o. Bak hadi şimdi uyuyabilirsen uyuyacağız bakalım. Hadi. Niye gelmiyor lan bu? Lan niye? Allah!
Ben tutuyorum Şevkat. Hadi kalk.
Lan oğlum sen bela mısın lan? Oğlum bela mısın oğlum sen? Bak hayvanı da tedirgin ettin. Ne yapıyorsun lan sen? Psikopat mısın oğlum? Irzımıza mı göz diktin lan şimdi de?
Şevkat o kadar kapıyı çaldım açmayınca mecburen pencereden girdim kardeşim.
Oğlum sen ne ayaksın lan?
Ne oluyor ya? Bu gürültü ne böyle?
Ne olacak? Benimki gelmiş. Büyük aşkım gelmiş. Çarşaflarımı çekiştiriyor. Üstüme başıma saldırıyor.
Ya Şevkat bırak şimdi bunları gözünü seveyim. Koş yetiş kardeşim. Bak müstakbel kayınannem, müstakbel kayınbabam sokağa attı. Bağır çağır küfür kıyamet yıktılar mahalleyi.
E bana ne oğlum? Bana ne oğlum? Ben senin için yapacağım her şeyi yaptım. Bu saatten sonra ben senin için komşudan bir tuz bile istemem. Sakin ol oğlum tamam.
İşin buralara gelmesinin tek sebebi bu aşktan yüreği pare pare olmuş bu zavallı bir çare İsmail mi? He Şevkat?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne ayaksın lan?
Şevkat, İsmail haklı. Yani bu iş bizim sorumluluğumuzdaydı. Biz batırdık. Gidelim bir şeyler yapabiliyorsak yapalım hadi.
Hadi Şevkat ne olur la.
E gidek bari ne bak zaten uyku da tutmadı. Senin de inadın tuttu. Bu saatten sonra bana bir aksiyon lazım. Oğlum gel seni de atayım bari bahçeye de. Ha. Aha. Mışsınız yatağa da. Aferin size.
Sen bununla mı yatıyorsun ya?
Ya hadi çıkalım hadi tamam. Hadi buyurun hadi.
Al. Neyin varsa git. Allah'a yakın, bana uzak.
Ya at... Ya atıp durma be Gülperi. Bir şey istemiyorum ben. Ceketimi alır giderim merak etme.
Anne, anne gözünü seveyim yapma ne olursun dur anneciğim.
Al paltonu da al.
At.
Başına çal.
Ya atkıyla eldiven de alsaydım ya hava soğuk. Ha, iyi olur ya. Üşüyorum.
Anne sen ne yapıyorsun ya?
Delilleri yok ediyorum. Aşkı öldürmüşmüş. Öldüren kendisi, ben de delilleri yok ediyorum. Tamam mı? Çekil.
Anne, anne.
Dur abla, abla dur. Abla kaç, kaç.
Ne oldu la? Nedir durum?
Kanka durum berabere. Gülperi yenge şimdi bir atağa kalktı. Bozkır abinin kirli çamaşırlarını ortaya seriyor.
Bir şey kaçırmadın lan. En heyecanlı anı ha.
Aa, şunlara bak ya, bir de rahat rahat izliyorlar.
Hakikaten la. Millet burada kavga ediyor, siz burada maç izler gibi almışsınız çekirdeği. Oha oha bu kadar çekirdeği insan çitler mi la?
Oo.
Oğlum karı koca arasına girilmez. Bilmiyor musun lan sen? Ata ağızlı.
Şevkat, sen bir şey yapacak mısın yoksa ben mi müdahale edeyim?
Dur kızım sen nereye müdahale ediyorsun ya? Ben ederim, sen karışma.
Ha, gördük kız isterken nasıl müdahale ettiğini.
Tövbe yarabbi ya.
Madem bana aşkın bitti.
Dur.
Açık açık söyleseydin o zaman.
E söyledim zaten.
Ha, kızı istemeye geldikleri zaman. Tam sana yakışan şey. Yersiz Bozkır.
Ya bırak Allah.
Ya Gülperi yenge. Ya Bozkır abi gözünü seveyim. Olacak iş mi şu sokak ortasında ya?
Evet ya, bir oturalım konuşalım, bir sakin olun.
Ya bir karışma Şevkat. İçinde bulunduğumuz durum zaten senin yüzünden be.
Ben de öyle dedim ama.
Emanet.
Ay tamam. Anne ne olur yapma.
Al. Bunları da yeni evine koyarsın, süslersin. Al.
Teyze hadi içeri gir balım, üşüteceksin.
La geri zekalıya be la. Burada kavga çıkıyor da bu da hala içeri gir üşüteceksin der. Abi bu yengede de ne sinir varmış, gözünü seveyim. Gel bak biz uzayak buradan. Hadi gözünü seveyim hadi.
Ya bırak zaten. Senin yüzünden bu içinde bulunduğumuz durum ya.
Şevkat eğil.
Ben kimsenin önünde eğilmem kızım. Ah!
Ben sana eğil dedim ama.
Oğlum inşallah hard disk yanmamıştır lan.
Ama böyle olmuyor ki yenge ya. Yani sizin ikinizin kavgasının arasında olan masum sivilleri oluyor.
Durma sen de onun yanından. Keşke senin yanından sektirip onun kafasını patlatsaydı. Bir taşla iki kuş.
Ya Gülperi sen bardağı taşırdın ama be.
Kız git tabakları getir. Koş, koş.
Anne yeter artık ya. Hadi gir sen de içeri.
Ben alırım.
Anne, anne gel. Şevkat, biz ne yapsak işe yaramayacak galiba. İkisi de birbirinden öfkeli baksana. Ne yapacağız? Ay anne!
Al. Bu da aranıza girdiğim aşkın. Al bunu da yanında götür.
Ya beni evden attın bari bunu atma Gülperi ya.
Bunu herkesin yanında benim hakkımda atıp tutmadan önce düşünecektin. Bozkır Efendi.
Buyur Bozkır abi, kırılmadan tuttum.
Ya kırılan kırılacak kadar kırıldı be Şevkat ya.
Öyle deme abi, kırık olsa yerinde duramayın ya acıdan.
Acıyor mu? Başıma gelene bak ya. Ne yap?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.